Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugünkü açılış annemle, yani bu ne demek oluyor? Çalıştığı atölyeden yemek geliyor. Evet anne, bugünkü menüde neler var?
Selam aleyküm, Allah'ın selamı üzerinizde olsun. Taze fasulye, bulgur pilavı, revani tatlımız vardır. Salata yaparım.
Evet, haydi şimdi başlayalım. Tabii arkadaşlar, ben gelmeden önce annem tatlısını yapmış erkenden.
Fasulyemi de doğramışım.
Erkenden yapmasının sebebi de ben geç geldim. Ömer Alparslan'dan dolayı tabii ki de, ve fasulyelerini de doğradı. Şimdi böyle yıkıyor tekrar.
6 kilo fasulye var burada.
Evet.
Bunlar suda kalsın. Malzemelerimizi doğruyor.
Evet, annem soğanları doğramaya başladı. 1 kilo kuru soğan kullanıyor arkadaşlar.
Fasulyeni, soğanı biraz büyük doğruyorum. Ufak doğramıyorum.
Yani tercih meselesi. Mesela ben çok küçük doğruyorum arkadaşlar yemeklerde soğanı. Ama annem fasulyeninkini büyük doğruyor. Kim nasıl tercih ederse. Evet arkadaşlar, annem soğanları tencereye aldı. Sıvı yağını ekliyor. Kızaracak güzelce. Evet, şimdi domatesleri doğruyor. Domates de 1,5 kilo kullanıyor arkadaşlar annem. Annem yıkadı, suda bekletti. Şimdi böyle süzüyor.
Evet, bir servis kaşığı salça ekledi. Az değil mi?
Az, biraz daha koyayım.
Aynen. Yarım servis kaşığı daha ekledi arkadaşlar. Bir servis kaşığı tuz ekledi arkadaşlar. Gözünüze çok gelmesin tuz. Bu 60 kişilik bir yemek. Evet arkadaşlar, şimdi şerbeti revaniye ekliyorum.
Dur ben ona bir şey ekleyeyim.
Tepsi yamuk olduğu için arkadaşlar bir tarafına ince gitmiş, bir tarafına kalın gitmiş. Arkadaşlar 10 paydası olmuştu. Şimdi annemle bardakları yıkacağız. Burada da yemekler oluyor. Evet arkadaşlar, annem fasulye su eklemeden böyle kavurdu iyice. Kapağını kapattı. Bir 10 dakikadır böyle kendi kendine kaynıyor ve gördüğünüz gibi suyunu da saldı.
Daha da pişsin.
Evet, hala da su eklemedi ama biraz sonra su ekleyecek.
Evet, şehriyeli pilavımız için annem yağ ekliyor. Bolca sıvı yağ ekledi. Bir pakette şehriye ekledi. Evet, annem bulgurunu ekledi arkadaşlar. Şehriyesini kızarttıktan sonra böyle şehriyeli bulgur pilavı yaptığı zaman şehriyesini fazla kızartıyor. Ama pirincinkini bu kadar kızartmıyor. 2 kilo bulgur ekledi. Evet, bulgurunu da kavurdu biraz ve suyunu ekleyecek. Evet, şimdi suyunu ekledi.
Şu
Evet, şimdi salata yapımına başlıyor annem.
Alabiliyoruz. Yani kârda kalıyor.
Biz önce soğan doğradık. Altta koydum.
Yani hep soğanları sonra doğruyorum.
Evde ben de öyle yapıyorum. Burada Arnavut'ta yani doğruyorum. Evde ben misafir geldikten sonra doğruyorum.
Arkadaşlar çok su eklemedi annem. Fasulye kendi suyunu salmıştı zaten.
Pişmiş zaten.
Evet, kendi suyunda böyle pişmişti. Ne olur ne olmaz diye biz ekledik yine de. Evet, şimdi iyice pişecek. Evet, şimdi Hindistan cevizi ekleyeceğim bolca. Şu anda elimle yaptığım için bir elimle telefon, bir elimle Hindistan cevizi zor oluyor. Size şöyle gösterip kapatayım. Evet, böyle üzerine fındık da ekledik arkadaşlar. Daha lezzetli bir hal alması için. Tatlımız hazır.
Arkadaşlar videolarımızı sürekli izleyenler biliyor ama ben yine de yeni gelen arkadaşlarımız için her videoda söylüyorum. Annem bu atölyenin ütü paketine de yemek yapıyor. Burada 40 kişi, orada da 20 kişi var. Toplam 60 kişi. Onlara böyle büyük sefer taslarına yemeklerini ekliyor ve gidiyor. Her yemeği böyle bölüştüreceğiz şimdi.